Bugünkü dersimizde signum fonksiyonu veya diğer bir adıyla işaret fonksiyonunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi signum fonksiyonu dediğimiz fonksiyon şöyle bir fonksiyon arkadaşlar. Bir kere bu signum fonksiyonu şöyle S G N harfiyle gösteriliyor. Reel sayılardan eksi bir, sıfır, bir kümesine tanımlanmış bir fonksiyondur. Ne demek bu? Detayına girecek olursak şöyle arkadaşlar. Evet, şimdi açıklamak gerekirse signum fx fonksiyonunu nereye götürüyor? Signum içerisindeki fonksiyon sıfırdan küçük olduğunda eksi bir olur. İçindeki fonksiyon sıfıra eşitse signumun sonucu sıfır olur. Fx sıfırdan büyükse signumun sonucu bir olur arkadaşlar. Yani signumlu bir ifade gördüğünüzde bunun sonucu ya birdir, ya sıfırdır ya da eksi birdir. Başka hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bakın burada ne dedik zaten? Görüntü kümesi eksi bir, sıfır, birden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bunu, şimdi bunu çok basit temel örneklerle anlatmaya çalışayım. Signum on sekiz. Niye eşitmiş? Heh, şimdi şuna bakacaksınız. Signumun içindeki şu ifade sıfırdan büyükse sonucu birdir diyeceğiz arkadaşlar. Ne olursa olsun bakın hiç önemli değil. Sıfırdan büyükse. on sekiz sıfırdan büyük mü? Büyük. O halde bunun sonucu kaçmış? bir. Başka mesela signum eksi karekök beş. Sonucu nedir? Bakın eksi karekök beş diyoruz. Bu sayı nedir? Negatif. Yani sıfırdan küçük. O halde signum eksi karekök beş niye eşitmiş? Eksi bire. Tanım ne diyordu? İçerisindeki fx ifadesi sıfırdan küçükse signumun sonucu kaçmış? Eksi bir. Başka mesela signum X kare artı dört. Evet, niye eşittir? Bakın arkadaşlar, şunu soracaksınız kendinize. Signumun içindeki bu ifade işaret olarak negatif mi, pozitif mi yoksa sıfır mı? Bunu soracaksınız. X kare artı dört nedir? X hangi reel sayıları alırsa alsın signumun içi ne olacaktır? Pozitif. Yani signumun içi sıfırdan büyük. O halde sıfırdan büyükse tanım gereğince bakın fx sıfırdan büyükse signumun sonucu kaçtı? bir. O halde buranın sonucu kaçmış? bir. Şöyle yazalım. bir. Başka arkadaşlar sırayla gidiyorum. Mesela signum x eksi üç. Bu neye eşit? Şimdi ne yapıyoruz? Yine temel soruyu soruyoruz. Signumun içindeki şu, yani x eksi üç sıfırdan büyük mü, sıfırdan küçük mü yoksa sıfır mı? Öğrenci içine baktığında hemen şunu söylemesi gerekir. Hocam burada x eksi üçün değeri sabit bir şey değil. X eksi üçün işareti tamamen x'e bağlı. X reel sayısı üçten büyük olursa işte artı olur, üçten küçük olursa eksi olur, üç olursa da sıfır olur demesi gerekiyor. O halde bunun içi dikkat ederseniz devamlı artı, devamlı eksi olsaydı eksi bir artı bir falan yazıp geçecektim. Ancak x eksi üç bazen eksi oluyor, bazen artı oluyor, bazen de sıfır oluyor. İşte bundan dolayı bunun sonucunu direkt birdir, ikidir diyemiyoruz. Ne yapacağız o zaman? Dala ayıracaksınız arkadaşlar. Şöyle bir dala ayıracaksınız. Diyeceksiniz ki x değeri üçten büyükse bunun içi artıdır. İçi artı olunca da signumun sonucu bir olur. Benzer şekilde x değeri üç olduğunda signumun içi sıfır olur. Signum sıfırda neye eşitti? Nereye bakıyorsunuz? Bak, fx değeri sıfır olduğunda, yani içi sıfır olduğunda sonuç sıfır olur. O halde x eşittir üç olduğunda içi sıfır olunca signumun sonucu da kaç oluyordu? sıfır. İlave x küçük üç olduğunda signumun içi, yani şurası eksi oluyor. Signumun içi sıfırdan küçükse bakın burada sonuç neydi? Eksi bir arkadaşlar. İşte eğer signum fonksiyonun içindeki ifade İşaret değiştiriyorsa, bazen eksi bazen artı oluyorsa direkt birdir ya da eksi birdir demiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapmak durumundasınız? Mecburen böyle dala ayırmak zorundasınız. Şimdi şöyle basit bir örnekle bunun grafik karşılığından da biraz bahsedelim. Şimdi elimizde şöyle bir fonksiyon olsun arkadaşlar, bakın. Y eşittir signum x kare eksi dört olsun. Şimdi sorumuz şu. Bu fonksiyonun grafiğini çiziniz. Grafik çizimi için gerekli hazırlığı yaptım arkadaşlar. Şimdi bulmamız gereken signum x kare eksi dörtün eşiti nedir? Baş tarafta bir signum olduğu için bir kere şunun sonucu ya eksi birdir ya sıfırdır ya da artı birdir. Ama ne zaman? İşte bu neye bağlıydı? Bu içindeki x kare eksi dörde bağlı arkadaşlar. Şimdi x kare eksi dört ifadesi de devamlı artı ya da devamlı eksi oluyor mu? Hayır. Şuradaki x reel sayısının durumuna göre içerisi artı da olur, eksi de olur, hatta sıfır da olur. Ondan dolayı işte ne yapmanız lazım? Şu x kare eksi dördün işaretinin incelenmesi gerekir. Bunun için onu şurada çok basit bir şekilde hemen işaret incelemesini yapalım. X kare eksi dört. X kare eksi dördü sıfır yapan değerler eksi iki artı iki, şöyle işaretini belirleyeceğim. Köklerin arası eksi, şunlar artıdır. Biliyorsunuz bunlar temel konulardandır. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Ya da köklerin arası A'nın işareti tersidir şeklinde, yani şuradaki işaretin tersidir şeklinde, ya da şu önünde artı var, burada artıyla başlarız falan şeklinde bir düşünceyle e, işaret tablosunu doldurmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi y'nin değerine. Y neye eşit? Y neye eşit? İçindeki ifade artıysa sonuç birdir demiştik. İçindeki ifadenin artı olduğu yerler var mı? Var. Neresi? Eksi ikiden küçük olan yerler ve ikiden büyük olan yerler. O halde şöyle diyeceğiz. X değeri eksi ikiden küçükse ve x değeri ikiden büyükse signumun içi, yani bakın şurası artı oluyor. O halde signumun sonucu bir oluyor arkadaşlar. İkinci olarak Signumun içinin eksi olduğu yerler var mı? Var. Neresi? Eksi iki ile artı iki arasında. X değeri eksi iki ile artı iki arasında olduğunda evet signumun içi eksi oluyor. Şurası eksi oluyor. Dolayısıyla tanım gereğince de hangi tanım? İşte bakın fx negatifse sonuç eksi bir olur demişiz. Dolayısıyla bunun sonucu ne olacak? Eksi bir. Son olarak signumun içinin sıfır olduğu yerler var mı? Ona bakalım. Yani şu ifadeyi sıfır yapan değerler. Evet, o ifadeyi sıfır yapan değerler eksi iki ve artı ikidir. Yani x eşittir eksi iki ve x eşittir iki olduğunda signumun içi sıfır olur. Signumun içi sıfır olduğunda da signumun sonucu sıfır olacaktır. Bu nerede geçiyor? İşte bu da şurada bakın. Fx ifadesi yani signumun içi sıfırsa sonuç sıfırdır. Burada. Şimdi sıra geldi fonksiyonun grafiğinin çizilmesine. Burada bakın bazı kritik noktalar var. Nedir onlar? X eşittir eksi iki. Şöyle yapalım isterseniz. Şurası eksi iki olduğunu düşünün. Buranın da artı iki olduğunu düşünelim. Yani x eşittir iki doğrusunu ve x eşittir eksi iki doğrusunu çizdim. Şimdi diyor ki eksi ikiden küçük olan yerlerde y eşittir bir doğrusunu çizeceksiniz. Y eşittir bir doğrusu bu doğru. Yatay doğru. ikiden büyük olan yerlerde de y eşittir bir doğrusunu, o da bu doğru. Güzel. Eksi iki ile artı iki arasında ise eksi bir doğrusunu çizeceksiniz. Tabii şurası eksi bir, şurası bir. Son olarak eksi ikide ve artı ikide y değeri sıfır oluyor diyor. Burası neresi? Burası da şurası arkadaşlar. İşte y eşittir signum x kare eksi dördün grafiği bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bakın yan tarafta bunu niye çizdim? Bazen pratiklik açısından şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Önce x kare eksi dört fonksiyonunun grafiğini çizersiniz. Signumun içindeki ifadenin grafiğini çizersiniz. O bilinen bir grafik bakın. Nasıl biliniyor? Bir paraboldür o. Tepe noktası eksi dörtte kolları yukarı doğru olan bir parabol. X eksenini de eksi iki artı iki noktasında keser. Yani şöyle.
Şöyle. Evet. Şurası eksi iki, burası artı iki, burası da dört. Şimdi işte buna bakarak yan taraftaki grafiği oluşturabilirdik aslında. Burada ne gibi bilgiler var onu söyleyeyim. Bakın eksi iki ile artı iki arasında şu bölgede, bak eksi iki ile artı iki arasında fonksiyonun grafiği neresi? Bak şurası. Yani y değerleri negatif. O halde eksi iki artı iki arasında signumun içinin negatif olduğu buradan açıkça belli. O halde eksi iki ile artı iki arasında signumun değeri kaçmış? Eksi birmiş deriz. Bak şöyle çizeriz hemen. Sonra ikiden büyük yerlerde bak grafik yukarıda, yani pozitif. Eksi ikiden büyük yerlerde grafik yukarıda, yani x ekseninin üstünde. Dolayısıyla fonksiyonun pozitif değer aldığı yerlerdir o. Yani signumun artı olduğu yerler. E, signumun artı olduğu yerlerde signumun değeri neye eşitti? Evet, bire eşitti. Yani y eşittir bir doğrusunu çizeceğiz demek istiyorum. İşte çiziyoruz. Bir de ne var bakın şurada? Eksi iki ile artı ikide ne oluyor? Y değerleri sıfır oluyor. Yani x eşittir eksi iki, x eşittir artı iki olduğunda y değeri sıfır oluyor. Yani diğer bir ifadeyle signumun içi ne oluyor? sıfır oluyor. E, signum sıfır neye eşitti? sıfıra. Dolayısıyla şuralarda işaretlenmiş olacak. İşte biz bazen içerideki fonksiyonun grafiğinden hareketle signumlu fonksiyonun grafiğini bu şekilde tamamlamış oluruz arkadaşlar. Evet, signum fonksiyonu ve bu fonksiyonla ilgili temel bir örnek yaptım. Şimdi başka örneklere geçebiliriz arkadaşlar.